Bakkalcı amca, bakkalcı amca kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Bakkalcı amca, ben çikolata alacaktım. Çikolatanız var mı?
Hı hı.
Bana çikolataların yerini gösterir misiniz bakkalcı amca?
Hangi çikolatadan istiyorsunuz?
Oo, burada bir sürü çikolata var. Bakkalcı amca kaç para bunlar?
5.
5 lira mı? Çok paraymış ya. Ben hangisini istiyorum biliyor musun?
Hangi?
Bundan istiyorum.
Tamam.
Bundan istiyorum. Bundan istiyorum. Bundan istiyorum. Bundan da istiyorum. Bunların hepsinden istiyorum. Bir de şundan istiyorum. Şu yukarıdaki var ya bu. Bundan da alabilir miyim? Bakkalcı amca bunların hepsini almak istiyorum ben.
Tamam mı? 5 para.
Hepsi mi 5 para? Bak bundan aldım. Sonra bundan aldım.
O 5. O da 5.
Bundan aldım.
O da 5.
Bundan aldım.
O da 5.
Bundan aldım. Bu de bundan aldım. Bakkal kaç para bunlar?
O ikisi de 5. Hepsi 5.
Hepsi 5 para mı? Bir de ben başka da bir şey istiyorum bakkalcı amca. Sakız istiyorum. Sakızın da var mı? Nerede sakızların? Ah, burada hem sakızlar hem şekerler mi var bakkalcı amca? Teşekkür ederim. Verin bana.
Şuradan alın.
Siz uzatır mısınız? Ben alırım ya da. Oo, sakız da aldık. Bakkalcı amca.
O sakız da 5 lira.
O da mı 5 lira? Ne alırsan 5 lira yani. Peki bakkalcı amca şeyiniz var mı? Cipsiniz var mı? Cipsler nerede? Bana cipslerin yerini gösterir misiniz? Siz bu bakkalı ne zamandır işletiyorsunuz ya? Çok güzelmiş bakkalınız. Ay burada cipsler var. Şu cipsten istiyorum ben. Bunu çok severim. Bir de şunu çok severim. Bundan da aldım.
Onlar da 5 lira.
Bunlar da mı 5 lira? Oo. Ama bakkalcı amca ben bunların hepsini nasıl götüreceğim? Dur bakalım, dur bakalım. Oo, bir sürü cipsim oldu.
Benim
Bakkalcı amca ben bunları nasıl götüreceğim? Aa, poşet. Poşete koyalım o zaman bunları bakkalcı amca. Ben bir poşet alayım buradan. Bakkalcı amca siz yerinize oturun. Bakkalcı amca poşete koyar mısın hepsini? Sen ne yiyorsun bakkalcı amca?
şeker.
O şekerden bana da alır mıyım?
Hı hı.
Dur şuradan alayım ondan. Şundan mıydı o?
Çilek.
Dur bakayım, çilekli mi?
Hı hı. Çilekli bu.
Ben de çilekli istiyorum.
Bu da çilekli.
Bundan aldım. Bunu da poşete atalım bakkalcı amca. Diğerlerinin hepsini de poşete koy, doldur bana. Evet. Ama bakkalcı amca benim param yok.
Burada var.
Ah tamam, orada varsa yeter. Şunu da koyalım.
Bunları da siz koyun artık.
Şunları da koyalım bakkalcı amcam. Oo. Şunları da koyalım.
Poşet doldu be. Oo, sığmıyor poşete. Baya baya bir şey aldım bakkalcı amca ya.
Hadi şunu da.
Bunu da mı koyayım? Tamam. Oo. Ama bakkalcı amca bunlar zararlı mı ya? Bunları çok yememek lazım değil mi? Bunlar zararlı çünkü değil mi?
Hı?
Oo, bir sürü poşetim oldu bakkalcı amca. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın bakkalcı amca. Görüşürüz. Yine gelirim ben, tamam mı? Bedavaya aldım hepsini, para vermedim hiç. <laughs> Bedavaya aldım gidiyorum.
Hayır.
Ne?
Valla.
Param yok.